Merhaba arkadaşlar, biz yine mutfaktayız ama bu sefer yalnız değiliz. Minik Açelya'mızla beraber yemek yapacağız. Ne yapacağız Açelya? Yemek yapacağız değil mi babaya? Güzel bir köfte yapacağız. Bu arada hayatımda ilk kez köfte yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ve böylelikle bir kuru soğanla başlayacağız. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra otuz dakika buzdolabında dinlemeye bırakıyoruz. Şimdi köftelerimizi şekillendireceğiz. Biz uyandık. Evet canlar, bizim köftemiz hazır. Şimdi tadına bakacağım. Çok güzel olmuş. Köfte böyle yapılır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bye.
Ben bunu yiyeceğim.